Hayat Güzeldir programında bu hafta Lefkoşa Surlar içinde bir başka tarihi mekanda Alaşya Inn'deyiz. Ayhatun Ateşi'nin 40 yılı aşkın süre konakladığı bu mekan şimdi de ülkemize gelen konuklara ev sahipliği yapıyor. Çok teşekkür ediyoruz Ayhatun Hanım, bizi bugün burada ağırladığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Adım atmanız güzel. Benim için de çok keyifli sizinle birlikte olmak.
Sağ olun. Tabii herkes sizi tanıyor aslında. Özellikle sanatla olan ilişkinizden dolayı ve sanatçı kimliğinizden dolayı. Ama bugün farklı bir mekandayız. Aslında hem atölyenizde hem de butik otel olarak çalıştırdığınız evinizde bizi ağırlıyorsunuz. Biraz bahsedelim mi bu süreçten, nasıl oldu?
Şimdi tabii aslında içinde bulunduğumuz bu mekan tarihi bir mekan.
Evet.
Ve tabii geçmişte birçok tarihi belleğimizde yer etmiş birçok kişiye ev sahipliği yapmış Beli Paşa'nın konağıymış. Ve bu Beli Paşa tabii bu şey döneminde 1571'li dönemde Arabahmet'te değişik paşalar vardı ve derebeyliklerden sonra bu paşaların denetimleri ve yardımlarıyla bu mahalle işletilirdi. Ve enteresan olan benim evimin olduğu mekan paşanın selamlık kısmı. Haremlikte değil, <laughs> selamlıktayız. Yani selamlıkta bir hatun şu anda yaşıyor. Tabii bu tarihi mekanın öyküsünü ve birçok o ailenin buraya gelen ziyaretleri ve birçok öyküleri dinlemek beni çok besledi. Tabii kendi ailemle ve onların yaşanmışlığından öte.
O da ayrı bir heyecan verdi. Özellikle Servet Küfi annemin ev sahibiydi. Annem terzisiydi. Sonra annemi çok sevdi. İşte 74'ten sonra biz buraya kiraya taşındık.
Hımm.
Babamın usta olması, dolayısıyla mekanın canlı ve diri kalmasına sebep olması ve Servet Hanım da ilk sivil toplum örgütü, Kadınlar Örgütü'nün kurucularından ve İngiliz Kraliçesi'nin gelini Lady Manhattan Kıbrıs'a gelmesi, onu burada ağırlamaları, salonda fotoğrafları var. Sevgili Arman Ratip güzel bir yazı yazdı ve benimle bu fotoğrafları paylaştı. Bir sivil toplum örgütüne ev sahipliği yapması bu mekanın ayrı bir bana da heyecan veriyor. Tabii ben 42 yıl kadar çocukluğum, gençliğim burada geçti.
Burada geçti.
Ve ondan sonra tabii ki yaşamların göçleri, başka yere gitmeleri. Fakat ben buradan hiç uzaklaşmadım. Sonra atölyem olarak burayı devam ettirdim.
Hı hı.
Daha sonra da tekrar sanatsal dokunuşlarla işte workshop etkinlikler yaparken sonra tabii bu bölgede konaklamaya ihtiyaç, bir ihtiyaç hissedilmesi, sonra buradaki odalarında guest house olarak konukları ağırlaması ayrı bir ivme kazandırdı ve tabii mekanın ergonomik olması, özellikle kendimize ait bir takım değerleri taşıyan bilgilerle, işte bir antika mekan, mobilyalarla, sonra sanatsal dokunuşlarla da bu ayrı bir keyif ve bir ivme oluşturdu.
Hı hı. Tabii.
Gelen konuğu da hep gülümsetti, hep rahat misafir etti. Ve bunu tabii yaşadığım mekanda da devam ettirmeye çalışıyorum. Bir süre yaşamım başka yerdeydi. Sadece guest house ve atölye olarak ve işte içerisinde bu vegan kafede devam etti.
Hı hı.
Sonra şimdi yeniden burada yaşamaya başladım ve bir kucaklaşma bu. Belki de bir paylaşmak bu. Ve bu birçok kişiyle ve birçok değerle ve bir farklı kitlelerin buraya gelmelerinin ziyaretine onları sağlamak da bana ayrı bir heyecan veriyor. Çünkü yaşadıkça canlanır. Ben bir süre kullanmadığım bir dönemler oldu burayı. Bir mekanı kullanmadığınız zaman yok olmaya mahsustur. Yani bölünmüşlük oluyor. O mekanın yıpranması oluyor. Onun için insanla yaşadıkça, paylaştıkça bir mekan zenginleşir ve güzelleşir. Bu yüzden bu mekanın birçok değişik kitlelerden insanlarla, atölye sanatsal dokunuşlarla, çocuklarla, gençlerle, yetişkinlerle belli gecelerde bu atölye çalışmaları devam ediyor. İşte gündüz bu vegan kafe Alaşya İnn'de devam ediyor. Zaten ismiyle Alaşya Inn de kendi kendine Kıbrıs'ın bilinen en eski adı. Ve böyle bir Alaşya Inn'de bulunmak da ve Kıbrıs'ın bilinen en eski adı da tarihsel bir Nasıl böyle müzikalite bir çağrışım gibi geliyor. Ve böyle bir mekanda da işte Hayatın Ateşi'nin atölyesi ve gelen insanların ziyaretiyle çoğalmak, paylaşmak her zaman keyiflidir. Güzel her zaman iyidir, güzeldir ama küçük güzelleştikçe çoğalmasına da vesile olması ayrı bir mana teşkil ediyor.
Evet, Alaşya Inn isminden de bahsedelim aslında. Tarihsel bir ismi var buranın.
Evet.
Mekan gibi ismi de tarihsel.
Evet. Tabii şimdi Kıbrıs'ın bilinen en eski adı Alaşya. Alaşya Kıbrıs demek. Hatta bir takım kitaplarda, bir takım lahitlerde yazılar var. İşte Mısır'dan kalkar gemiler bakır almak için Kıbrıs'a ve Alaşya'ya gemiler kalktı bakır alıp dönmek için gibi cümleler vardı. Ben bu Alaşya'yı çok sevmiştim. Hatta bir böyle birçok sanatçıyla karma bir sergi yapmıştık Türkiye'de. Sevgili Hakan da bizimle birlikteydi, onu belgelemek için İstanbul'da Alaşya sergisi. Sonra kültürel mirasla alakalı Alaşya Terakota Sanat Sempozyumları yapmaya devam ettim. Yani Alaşya'yı kullanmayı çok sevdim. Sonra ben bu mekanın işte daha toplumu kucaklayıcı, sosyal bir yer olmasına karar verince de Alaşya İn'in doğru olacağına karar verdim. Kıbrıs Hanı, Kıbrıs Evi. Yani bir buluşma evi, kucaklama evi gibi ve böyle bir Alaşya İnn öyle oluştu. Ve direkt Hayatın Ateşi'nin atölyesi olarak öne çıkmak ya da işte burada vegan kafesi var, Grön'ün öne çıkmasından öte Alaşya İn'in sanki o kucaklama, ev sahipliği ve canlılığı diri tutması bana hep heyecan verdi. Çünkü bizler belleğimizde bir takım tarihsel değerlerle, öykülerle, yaşanmışlıklarla çok umursamayız. Ama ben bu dönem bunu çok devamlılığı ve sürdürülebilir olmasını istiyorum. Yani bir şey kullanılmışsa bir dönemde, bir zamanda yeniden o hayat bulmalı. Bizler tat olarak ve mekanlarda da sürdürülebilirliği sağlayamıyoruz. Bu tabii birçok sebeple alakalıdır. Belki biri bir restoran açar, ahçısı geçicidir. Ali gider, Veli gelir, o tat değişir. Ama mekan sahibi bir ahçıysa sürdürülebilir olur. Ya da bazı tatlar işte babadan oğula geçer. Asma altındaki pide gibi. Yani daldan dala gidiyorum ama söylemek istediğim bu bizim geçmişte Kıbrıs olarak kullanmak istediğimiz, kullandığımız bazı değerler, bazı isimler mekanlarla bütünleştiğinde sanki o kalıcı olacak, bölünmeyecek, kesilmeyecek ve böyle bir misyon edinmiş gibi hissediyorum kendimi ve Civarda da yaptığımız bazı etkinliklerde ya da Lefkoşa Belediyesi'nin işbirliğiyle işte çocuklara kurslar veriyoruz.
Hı hı.
Yaz döneminde farklı disiplinlerde çocuklarla buluşturuyoruz.
Evet, burada böyle bir hizmet de var aslında.
Evet.
Burası sadece bir butik otel değil.
Tabii.
Aynı zamanda sizin çeşitli kurslar verdiğiniz seramik atölyenizin de olduğu bir mekan.
Evet. Tabii farklı disiplinlerin atölyeleri oluyor.
Hı hı.
Hatta farklı sanatçılar gelip burada çalışma yapmak isterse ona da biz ev sahipliği yapıyoruz, kucağımızı açıyoruz.
Peki biraz bahsedelim. Bu sanıyorum bu evde bir oturma odası karşılıyor ziyaretçileri ve iki tane de konuk odası var. Bu konuk odalarına isimler de vermişsiniz.
Evet.
Bunlardan da bahsedebilir miyiz?
Evet, tabii. Aslında girişte bir camlık önce karşılıyor.
Evet.
Bu camlığın güneşle ısısı, enerjisi konağa merhaba diyor. Teknolojik olarak orada bir kutuda bir kodla anahtarını alabiliyor.
Hı hı.
Karşılaşmak zorunda değil bizimle. Ve daha sonra salona giriyor. Salon zaten selamlık kısmı işte evi. Ondan sonra Fatma'nın odası ve Mehmet'in odası var. İki ayrı oda. İki ayrı odanın bireysel mahremiyetle duşu ve tuvaleti var ayrıca. Ve merdivenlerle bodrum katına indiğinizde de Hatice Hatun diye suite iç içe geçen yine tuvaleti banyosuyla iki odanın iç içe olduğu bir başka mekan. Yani burada evet isimlerle mekanlar yine tarihi öyküler ve bu mekanda yaşayan kişilerin isimlerini yaşatmak istedik.
Çok güzel.
Fatma benim annem, Mehmet babam, Hatice nenem bana hep kısaltılmış Hatun diye çağırırlardı.
Hı hı.
Hatice Hatun'u birleştirdik. Yani benim işte Servet Hanım'dan Beli Paşa'nın torunu Servet Hanım'ın bu mekanının yaşanmışlığıyla benim ailemin yaşanmışlıklarını bir senteze ulaştırarak o yaşatırken aldığımız tatlar, yaşarken mekanda nerede mutfaktı, nerede ne yapardık, dinlenirdik. Bunların da bu ergonomik hallerini koruyarak konağa hissettirmeye çalıştım. Tabii bir taraftan da sanatsal dokunuşlar önemli.
Evet.
Atölyesi var ve bu atölye bahçede ve arka tarafta yaşarken Gelen konuklar da kısa süreli bu atölyede çalışabilirler ve sanata dokunabilirler. Belki günübirlik bir sanatsal dokunuşla belki günübirlik bir çalışma yapabilir. Hemen sonuca ulaşan bir emaye tekniğiyle hemen 2 saatlik bir workshopla bunu öğrenir. Ve kendi giderken de kendi ülkesine bu mekanda kaldığı ve bu mekanda ürettiği bir sanatsal dokunuşunu da alıp götürebilir.
Evet, bunları yaptı. Evet.
Bu da bu Alaşya'nın, Kıbrıs'ın birçok uygarlıklara ev sahipliği yapmış olan adanın mekanın da böyle bir üretken hali ve bir ev sahipliğiyle bir sentezi, konuk da bunu taşımış oluyor. İnteraktif bir etkinlik her zaman için ironik bir dille anlatmam gerekirse yani öyle gülümsetiyor, içinde bir an bırakıyor, yaşatıyor.
Evet, burası sadece bir butik otel değil. Bu şekilde farklı alternatifleri de beraberinde getiriyor. Peki nasıl oluyor? Sabah kahvaltı veriyor musunuz burada konuklarınıza?
Hayır, çünkü burada bir vegan kafe var.
Evet, oradan alabilirler.
Açık olduğu sürede kafesini orada olabilir ve civardaki birçok kafeden de yararlanabilmesi. Sadece bir konaklama hizmeti veriyor.
Evet.
Fakat bu konaklama hizmetinde evindeki gibi her ihtiyacını karşılıyor.
Hı hı.
Şampuan mı ya da oradaki işte bir kurutma makinesi mi veya bir çay mı veya herhangi bir yeri kesildi, oradaki bir ilk yardım mı, bir şeyini dikmek istiyor, işte bir dikiş, iğne iplik mi?
Evet.
Yani bütün detaylar, evet, bütün detaylar düşünülmüş ve onlara bunlar bilgi olarak veriliyor ve istedikleri her şey kullanılmasını istiyorlar.
Konukların elinin altında her şey var. Çok güzel.
Yani sadece böyle bir 2 2 daha 4 diye bir denklem olan bir otel belli bir olaydan öte bir yaşanılmışlık ve bir evin hissiyatını sağlıyor ve ne ihtiyacı varsa onun bulabileceğini ve karşılanabileceğini hissetmesini sağlıyoruz.
Evet. Daha çok yabancılar mı geliyor acaba buraya?
Tabii biz Airbnb'den hizmet veriyor ve Airbnb'den daha çok yabancılar daha çok kullanıyor. Yani bizler ve Türkler değil, yabancılar ve daha çok diğer Rum kesimiyle işbirliği olan, burası çok lokasyon ve konumu coğrafik ve çok güzel bir yer.
Hı hı. Evet.
Kısa mesafede, yürüme mesafesinde her istediğiniz yere ulaşabiliyorsunuz.
Hı hı.
Hem diğer Rum kesimine, hem çarşıya, hem pazara, hem eğlence yerlerine. Yani evet, lojistik bir stratejik konumu olan bir yer.
Evet, tarihi mekanlar da burada.
Hepsinin de yürüme mesafesinde olması ayrı bir cezbedici bir çağrısı var ve davetkarlığı var.
Evet. Çok güzel Hayhatun Hanım burası. Çok teşekkür ediyorum. Bu da sizin için farklı bir uğraş aslında hayatınızda. Pek çok şeyle uğraşıyorsunuz aynı anda. Pek çok iş yürütüyorsunuz.
Evet.
Bu da ayrı keyifli, sizin için farklı bir paylaşım.
Evet. Belki bir yatırım. Aslında ben biraz Ömer Hayyam demiş, bırak dünü bugünü, yaşadığın anı gör. Anda takılı yaşamak istiyorum ama belki de biraz daha öteye yatırım. Yani ben işte geçirdiğim öyküler ve ondan sonra bu mekanı paylaşmak istedim. Buradaki bazı lezzetleri, bazı tatları, belleğimde kalan bir takım değerleri yok olmasın, yaşasın ve bunları buluşturayım dostlarımla, işte bana ziyaret edenlerle. Belki yarın da bu daha çok artarak, daha çok benim de ürettiğim bir atölye alanım olduğu için workshoplarla da daha çok kucak aldığı ve toplumsal, sosyal birçok kitleyi davet ettiği için ben de daha çok burada zaman geçirerek sevdiklerimle belki bir buluşma noktası, öyle bir ona bir belki yatırım gibi.
Hı hı.
Ve bu belli dönemlerde farklı çalışmalar, işte hediyelik eşyalar, sanatsal dokunuşlar, işte bana ulaşmak istediklerinde ararlar, bir buluşma ayarlanır. Ama belki günün birinde hep burada kalabileceğim.
Tabii.
Ve burada bunlarla uğraşırken bekliyor oluyorum konu ve bana ulaşanları. Bu da ayrı bir enerji tabii, ayrı bir keyif.
Çok teşekkür ederiz bizi burada ağırladığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Keyifliydi sizlerle birlikte olmak.